Merhaba arkadaşlar, bir ödev videosuyla tekrar karşınızdayım. Bu hafta sizlerle enerji konusunu işlemiştik. Enerjinin çeşitlerinden bahsetmiştik sizlerle. Hatta oyuncaklarla sizlere enerjiyi anlatmıştım. Bugün de soru çözelim istiyorum. Önce kısa bir tekrar yapacağız. Sonra da sorularımızı birlikte değerlendireceğiz arkadaşlar. Öncelikle nedir enerji? Gelin buradan başlayalım. Enerji iş yapabilme yeteneğidir arkadaşlar. Bir insanın iş yapabilecek bir yeteneği varsa enerjisi vardır diyoruz. Yapılan iş ne kadar fazlaysa harcadığımız enerji de o kadar fazla olacaktır. Enerjinin birimi jüldür ve doğada birçok enerji türü vardır. Bu enerjilerden bir tanesi kinetik enerjiydi ve kinetik enerjinin değişkenlerinden geçen günkü dersimizde bahsetmiştik ve demiştik ki kinetik enerji kütleye ve sürate bağlı bir enerji türüdür. Bir cismin kütlesi arttıkça kinetik enerjisi artar, sürati arttıkça kinetik enerjisi artar demiştik. Bir başka enerji çeşidimiz durum enerjisi. Yani potansiyel enerjimizi ve potansiyel enerjinin de iki türüyle karşı karşıyaydık. Bunlardan bir tanesi çekim potansiyel enerjisiydi, bir diğeri de esneklik potansiyel enerjisiydi. Çekim potansiyel enerjisi ağırlığa ve yüksekliğe bağlıyken esneklik potansiyel enerjisi yayların sıkıştırma miktarına, yayın uzunluğuna, cinsine ve kalınlığına bağlı olarak değişen bir enerji türüydü. Gelelim konumuzun sorularına. Doğru yanlış kısmını birlikte göz atalım istiyorum arkadaşlar. Diyor ki bize enerji iş yapabilme yeteneğidir. Tabii ki doğru bir ifadedir. Hareket halindeki cisimlerin sahip olduğu enerji esneklik potansiyel enerjisi değil, kinetik enerji denir arkadaşlar. Kinetik enerji sürat ve yüksekliğe bağlıdır diyor. Kinetik enerji sürat ve kütleye bağlıdır. Esnek cisimlerin sıkışma miktarı arttıkça sahip oldukları enerji artar. Doğru bir ifadedir. Bir cismin aynı anda hem kinetik hem potansiyel enerjisi olabilir. Hatta bunu enerji dönüşümü konusunu anlattığımızda mekanik enerji olarak tekrar ifade edeceğiz. Uçan kuşun sadece kinetik enerjisi vardır. Hayır arkadaşlar, uçan kuşun hem kinetik enerjisi hem de yüksekliğinden dolayı bir potansiyel enerjisi vardır. O yüzden yanlış bir ifadedir. Eşit kütlede iki araçtan sürati fazla olanın kinetik enerjisi daha az değil, daha fazla olmalıdır.
Çekim potansiyel enerjisi kütle arttıkça artar. Doğrudur. Özdeş iki toptan daha yüksekte olan kum zeminine daha az iz bırakır. Yanlış bir ifadedir. Çekim potansiyel enerjisi cismin kütle çekimine karşı sahip olduğu enerjidir. Doğru bir ifadedir diyoruz. Gelelim boşluk doldurmalarımıza. Nokta nokta madde değil, maddeye ait bir özelliktir. Arkadaşlar enerji bir madde değil ama maddelere ait bir özelliktir. Aynı sürate sahip iki hareketliden nokta nokta fazla olanın kinetik enerjisi daha fazladır. Arkadaşlar aynı sürate sahipse kütlesi fazla olanın sahip olacağı kinetik enerji de fazla olacaktır. Bir yayın nokta nokta arttıkça sahip olduğu enerji artar. Sıkışma miktarı artarsa ya da gerilme miktarı artarsa sahip olduğu enerji artacaktır. Aynı kütleye sahip iki araçtan az olanın kinetik enerjisi azdır. Aynı kütleye sahipse ve kinetik enerjiden bahsediyorsa arkadaşlar sürati az olanın kinetik enerjisinin de az olacağını söyleyeceğiz. Bir cisim çekim potansiyel enerjisi ağırlığına ve yüksekliğine bağlıdır arkadaşlar. Burada yükseklik kavramı kullanılacak. Bir cismin yer çekimine karşı sahip olduğu durumdan kaynaklanan enerjisine çekim potansiyel enerjisi, sıkışma miktarı sahip olan yayların kalın olan yayın esneklik potansiyel enerjisi daha fazladır. Kalınlık, şöyle bir durum var arkadaşlar, bunu açıklayayım size. Kalın olan bir yaya yapacağınız, uygulayacağınız kuvvet sıkıştırmak için diyelim ki elinizde bir kalın yay var, bir ince yay var. İnce yayınıza uyguladığınız kuvvet ile kalın yayınıza uyguladığınız kuvvet birbirinden farklı olmalı ki sıkıştırma miktarlarınız eşit olsun ve siz kalın olan yaya daha fazla kuvvet uygulayacağınız için esneklik potansiyel enerjiniz de burada artmış olacaktır. Ve son olarak arkadaşlar aynı yükseklikte olan iki cisimden fazla olanın çekim potansiyeli fazladır diyor. Neyi fazla olanın? Tabii ki kütlesi fazla olanın çekim potansiyel enerjisi fazla olacaktır. Şimdi bize arkadaşlar kutucuklar verilmiş ve bu kutucukların altında hangi tür enerjiye sahip olduğunu soruyor. Koşan bir çocuğun kinetik enerjisi, duvarda asılı olan bir tablonun potansiyel enerjisi ve çekim potansiyel enerjisi, gerilmiş olan bir yayın esneklik potansiyel enerjisi, uçan bir kuşun hem potansiyel hem kinetik enerjisi ve zıplayan çocuğun bir kinetik enerjisi ve çekim potansiyel enerjisi olacak. Burada şimdi zıplamaya neden olan şeyin sağladığı aslında bir Aynı zamanda bir esneklik potansiyel enerjisi var. Ama o esneklik potansiyel enerji çocuğa hem kinetik hem de çekim potansiyel enerjisi kazandırmakta. O yüzden esneklik potansiyel enerjiyi burada söylenmemiştir. Gelelim tabloya göre enerjileri bulalım diyor. Diyor ki verilen görselde hangi seçenekte sadece kinetik enerji vardır diyor. Şimdi sadece kinetik enerjinin olabilmesi için arkadaşlar süratin olması lazım sadece ve sadece yüksekliğin olmaması lazım. Buna baktığımda 2 numarayı söyleyebilirim. Verilen görsellerin hangisinde esneklik potansiyel enerjisi etkisi bulunur? Arkadaşlar yay varsa, esnek bir cisim varsa esneklik potansiyel enerjisini göreceğim. Yani 5 numara diyeceğim. Verilen görsellerin hangisinde hem kinetik hem potansiyel enerji vardır? Arkadaşlar hem hızdan, hem kütleden, hem yükseklikten bahsedebiliyorsak orada her iki enerji de vardır. Ben buraya baktığımda atlayan, paraşütten atlayan kişilerde, dağa tırmanan kişide ve basketbol topunu yukarı atan kişide bu durumları gözlemlemiş oluyorum. Kinetik enerji azalırken potansiyel enerji artar diyor. Kinetik enerji azalırken potansiyelin artması ne demek arkadaşlar? Yukarıya doğru hareket eden bir durum diyor. Onu da biz nerede görüyoruz? 3 numarada ve 4 numarada yukarıya doğru bir hareket görüyoruz. Şunu unutmayalım arkadaşlar. Yüksekliğin artışı potansiyel enerjiyi arttırırken potansiyel ve kinetik enerjinin aynı anda olduğu durumda kinetik enerjinin azalmasını neden olur ve bu durumda mekanik enerji dediğimiz ve genel olarak kinetik artı potansiyel olarak ifade ettiğimiz bu enerjinin korunduğunu ifade ediyoruz. Gelelim bulmacamıza. Enerjinin birimi arkadaşlar, enerjinin birimi jüldür. Çekim potansiyel enerjisinin bağlı olduğu değişkenler ağırlık ve yüksekliktir. Esneklik potansiyel enerjisi olan bir cisim yay diyebiliriz. Hareket enerjisine bağlı olan bir değişken kütle ya da sürattir arkadaşlar. Burada kütle alınmış. Hareket enerjisinin bağlı olduğu bir diğer değişken sürat olacak ve hareket ve potansiyel enerjisi toplamına da biz mekanik enerji adını veriyoruz arkadaşlar. Evet, uygulamamız var. Bu uygulamamıza birlikte bir göz atalım. Bize arkadaşlar fen bilimleri öğretmenimizin öğrencilerine laboratuvar ortamında kinetik enerjinin bağlı olduğu değişkenleri göstermek için deney düzeni hazırladığını görüyoruz. Bir tahta takoz var, iki ağırlık görüyoruz. Bir tahta takoz var, 3 ağırlık görüyoruz. Bir tahta takoz var, yine Buna göre daha yüksekte bir yapıda olduğunu görüyoruz. Buna göre diyor ki Merve 1 ve 3 numaralı düzenekleri inceliyor. 1 ve 3'ü inceliyormuş. Bakın kütleler eşit ama yükseklikler birbirinden farklı. Merve'nin diyor incelemiş olduğu deneyle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Arkadaşlar kütlelerin aynı, yüksekliklerin birbirinden farklı olduğunu görüyorsam benim bağımsız değişkenim yükseklik, benim bağımlı değişkenim burada kütlenin ve yüksekliğin bağlı olduğu çekim potansiyel enerjisidir. Sabit değişkenim de bura için ne olacaktır? Sürat olacaktır, kütle olacaktır diyorum. Buna göre baktığımda bağımsız değişkenimin buna göre değerlendirmiş oluyorum. 1 ve 3'ü incelediğimiz zaman daha hızlı gideceğini, kütlenin değişmediğini ve daha hızlı gideceğini görüyorum. Şimdi burada ben açıkçası sadece potansiyel enerji gibi düşündüm ama burada her iki enerji de var arkadaşlar. Çünkü bir hızlanma durumu meydana gelecek. O yüzden burada bağımlı değişkeni kinetik enerji almış ve kinetik enerjinin süratle olan ilişkisi olarak yorumlamış. Çünkü kütleler değişmemiş. Alper'in incelemiş olduğu deneyle ilgili baktığımızda da Alper 1 ile 2'yi incelemiş arkadaşlar. Burada kütle etkisini görüyoruz. Kütlenin kinetik enerjiye etkisi olarak yorumlarsak sabit değişkenimiz sürat, bağımsız değişkenimiz kütle ve bağımlı değişkenimizin de kinetik enerji olduğu ortaya çıkacaktır. Evet. Bir başka sorumuz var arkadaşlar. Burada da 3 tane hareketliden bahsediyor. ABC cisimlerinin kinetik enerjilerinin sıralamasını göstermiş bize. B'nin kinetik enerjisinin daha büyük olduğunu görüyoruz. Buna göre diyor ki A, B, C cisimlerin hareketlerinin eşit kütlede ise süratleri arasındaki ilişkiyi yazınız diyor. Eğer kütleler eşitse kinetik enerjisinin fazla olanın süratinin büyük olacağını, yani B'nin en büyük sürate sahip olacağını söyleyebiliriz. A, B, C hareketlilerin süratleri eşitse kütleyi yorumlarsak bu sefer yine aynı sıralamayı yaparız arkadaşlar. Çünkü kinetik enerjilerin aynı, yani verilen durumda olabilmesi için kütleler eşitse bu sefer de süratler değişir ya da süratler eşitse kütleler ona göre değişim gösterecektir. Bir başka sorumuz Mert duvar saatinde akrep ve yelkovanın aynı anda sahip olabileceği maksimum ve minimum potansiyel enerjileri göre saati ayarlamaya çalışıyor. Potansiyel enerjinin en yüksek olduğu an arkadaşlar her iki ivmenin de en yukarıda olması gerekir. Yani saatin 12 olduğu zaman da potansiyel enerjimiz en fazladır. Potansiyel enerjinin en az olacağı yerde de yere en yakın olduğu konum olarak düşünürsek saatin 6.30 olduğu zaman dilimini söyleyebiliriz. Yazarak aşağıda verilen duvar saati üzerinde gösteriniz diyor.
Buna göre baktığımızda biz saat 12'yi bu şekilde ve saat 6.30'u da yine bu şekilde göstereceğiz. Okların yukarı yönlü göründüğünde potansiyel enerjinin en fazla arttığını, okların aşağı yönlü gösterildiğinde de potansiyel enerjinin az olduğunu ifade edebiliriz. Gelelim arkadaşlar bir duvarda yaylar sorumuz var. Yaylarımızın kalınlıklarının birbirinden farklı olduğunu görüyoruz. 3 tane kuvvetimizle bu yaylar x kadarlık bir mesafede yukarıda kaldırıldığını görüyoruz. Yaylarda depolanan enerjiler arasındaki ilişkiyi bize soruyor. Arkadaşlar biliyoruz ki kalın bir yayı sıkıştırmak zordur. Ona daha büyük bir kuvvet uygulanması gerekir. O yüzden en büyük enerji M'de, sonra L'de, sonra K'da depolanmış olmalıdır. Yaylara X kadar gerilmesini sağlamak için uygulanan kuvvetler diyor arkadaşlar. Burada da kuvvet etkisi yine biraz önce ifade ettiğim şey. Ne kadar kalın bir yaysa sizin onu sıkıştırmak için uygulayacağınız kuvvet fazla olmalı ve depoladığınız enerji de buna göre arttığı için cevabımız arkadaşlar yine MLK ya yönelik olarak 3. kuvvet büyüktür, ikinci kuvvet ve birinci kuvvet şeklinde bir sıralama meydana gelecektir. Evet arkadaşlar, bir sonraki ödev videomuzda tekrar görüşmek dileğiyle kendinize çok ama çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın sevgili öğrencilerim.